Merhabalar. Bugün bizler için önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak için buradayız. EY olarak vergi teknolojisi alanında bulut tabanlı sürdürülebilir bir platform sunan SAP partneri RTC ile stratejik bir ortaklık kurduğumuzu duyurmanın heyecanını yaşıyoruz.
SAP'nin Türkiye'deki ilk OEM partneri RTC olarak SAP BTP üzerinde geliştirdiğimiz RTC Suite ile yerel ve çok uluslu şirketlere tüm ERP sistemleriyle uyumlu e-dönüşüm çözümleri sunuyoruz. Bu bizim için sadece bir başarı değil, aynı zamanda sektöre yön veren bir yenilik. EY ile ortaklığımızın özellikle e-fatura, e-irsaliye gibi standart e-dönüşüm uygulamalarının yanı sıra vergi raporlama alanında da Türkiye ve diğer ülkelerdeki şirketlere yenilikçi çözümler sunma fırsatı vereceğine inanıyoruz.
Bu ortaklıkla EY'in bilgi birikimi ve sektörel tecrübesini RTC'nin yenilikçi teknolojisiyle birleştirip müşterilerimizin ihtiyaç duyduğu bütünleşik çözümleri sunmayı hedefliyoruz. Böylece daha iyi bir çalışma dünyası oluşturma amacımız doğrultusunda müşterilerimizin mevcut iş süreçlerini güçlendirmeyi ve onlara pazarda rekabet avantajı sağlamayı hedefliyoruz. RTC ile ortak geliştireceğimiz teknolojiler şirketlerin operasyonel verimliliklerini arttırırken mevzuata uyumlarını daha da kolaylaştıracak.
RTC olarak hem Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yetkilendiren özel entegratör oluşumuz hem de yapay zeka ve makine öğrenmesi gibi ileri teknolojilerle güçlendirilmiş platformumuz sayesinde vergi profesyonellerinin işlerini kolaylaştırıyor, vergi raporlama, muhasebeleştirme ve beyanname süreçlerini otomatize ediyoruz. Sadece Türkiye değil, Japonya, Amerika, Malezya, Belçika ve daha birçok ülkede özel entegratörüz. Bu da bize dünyanın çeşitli yerlerindeki mevzuatları yakından takip etme konusunda hız ve esneklik sağlıyor. EY'in küresel ağı, vergi uzmanlarından oluşan ekipleriyle kuracağımız ortaklık bunu daha da pekiştirecek.
EY'in küresel erişimi ve vergi danışmanlığı alanındaki tartışmasız uzmanlığı, RTC'nin teknolojik yetkinlikleriyle birleştiğinde müşterilerimize kapsamlı çözümler sunma kapasitemiz şüphesiz ki daha da artacak. Türkiye'de uzun yıllardır var olan, birçok ülkede ise yeni başlayan veya başlayacak olan e-fatura işlemleri gibi zorunluluklar, SAP kullanan firmalar için zorunlu hale gelen S/4HANA dönüşümü bizi bu ortaklıkta buluşturan en önemli unsurların başında geliyor. RTC ile birlikte bu alandaki başarılarımızı büyütmeyi hedefliyor. Türkiye'de başlayan bu ortaklığın küresel ölçekte genişlemesini umuyoruz.
RTC ve EY olarak uzun vadeli olmasını hedeflediğimiz bu ortaklıkta ileri teknolojilerle donatılmış yenilikçi ve esnek e-dönüşüm çözümlerimizle yanınızda olacağız. Müşterilerimizin gelecekteki ihtiyaçlarını bugünden karşılamaya, kullanıcı dostu tek kaynak platformumuzla vergi uyumunu sizler için sorunsuz bir deneyime dönüştürmeye çalışacağız.
Şunu kesinlikle söyleyebilirim ki RTC ile el ele vererek vergi teknolojilerinde yeni bir çağı başlatıyoruz. Müşterilerimizin karşılaştığı zorlukları yenilikçi çözümlerimizle aşarak iş süreçlerini daha da güçlendireceğiz ve küresel pazarda sürdürülebilir başarıya taşıyacağız.
Bu ortaklıkla sadece bugünün değil, yarının da ötesine geçen bir etki yaratmayı hedefliyoruz. Birlikte daha parlak ve daha uyumlu bir gelecek inşa etmek için siz de bize katılın.